Onlar bilmedim.
Onların görüntüsü ben şey sorarsa cevap veririm.
Şimdi
Daha E, tek şerit mi devam edeceksiniz yoksa?
Yani şu anda mesela kendi kendi şu biraz alacağız. Burayı epey bir alacağız. Böyle kanalın şeyine kadar alacağız. Gelince biraz fazla geldi. Orada biraz uzun süre şey olunca orada sıkıntı oldu.
Yok, ihtiyatlı olmak lazım. Burayı kalktıktan sonra da böyle bir buçuk şerit vermek lazım.
Evet, yani o tam kaldırmayacağız zaten ki bir de gelen malzeme onun üstünde yavaşlıyor, daha faydası oluyor yani.
Hı hı. Sıkıntı olur. Evet evet.
E, aşama aşama geldik. E, şimdi iki dereden oluşan bir heyelan var biliyorsunuz, aşağıdan bakınca net bir şekilde görülüyor.
Biliyorum biliyorum. Evet.
Biz bugün e, çalışma saatlerimizin yettiğince sol deredeyi rahatlattığımızı düşünüyorum.
Dün baktım çünkü.
Şimdi gece ile gündüz arasındaki ısı farkı da bugünlerde inanılmaz fazla.
Dün gece geç saatlerde e, öncelikle kava, kaya yuvarlanması ve peşinden toprak kaymasıyla birlikte yolumuz geçici olarak e, kapanmıştı. E, karayolları ekiplerimiz hızlı bir şekilde olaya müdahale ettiler ve yolu temizlediler. Ancak toprak akıntısı zaman zaman devam ettiği için taşla birlikte tedbir amaçlı olarak e, tek şerit araç trafiğine açıldı. E, bunun yanında da alternatif bir yol olarak Sümbüllü köyümüzün yolunu hazır hale getirdik. Oradan da trafik akışı e, devam ediyor ayrıca. E, bugün ise e, dağcı, üç kişilik dağcı ekibimiz e, üst kayaların ve e, yamacın olduğu yerlerde çalışmalar yaptılar. E, ama her ihtimale karşı yine de bugün e, bir şerit şeklinde devam edeceğiz. Ama yarınki çalışmalarla birlikte, dağcı ekibimizin çalışmalarıyla birlikte tamamen e, iki şerit olarak trafiğe açmış olacağız. En büyük tesellimiz e, herhangi bir can kaybımızın e, ve mal kaybımızın olmaması. E, önceliğimiz e, can güvenliği. Dolayısıyla tüm tedbirlerimizi almış durumdayız. Hepimize çok büyük geçmiş olsun.